Arkadaşlar, ben Oğuzkan. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar 19.000 kupa oldum arkadaşlar. O yüzden video yapmıyordum arkadaşlar. Tamamen kupa kasmaya odaklanmıştım. Kuşumun sesi arkadan geliyor olabilir. Dışarıya saldım. Şimdi 19.000 oldum. Bana Colette çıktı arkadaşlar. Colette'le beraber oldum. Brawl Pass'i bitirdiğimde 68'deki mega kutudan arkadaşlar bana Colette çıktı. O Colette'le de öyle yaptım. Mega kutumu açayım. Çok merak ediyorum kaç yazacak. Ve 5 yazdı. Tamam, bir şey çık. Oha! 600 jeton mu çıkıyordu kutulardan? Dur ben bunun bir ekran görüntüsünü alacağım. Bana ilk defa 600 çıktı böyle. 600 jeton. Neyse, o da iyi. Şimdi 19.000 oldum. Bir haftada 1000 kupa kastım. Normalde 2 haftada bir ben bir 1000 kupa kasarım. Ama yani bugün özel bir haftada kastım. Dükkanda da bakalım güzel şeyler var mı? Dükkanda zaten bir şey almıyorum ki ben. Brawl Pass'e biriktiriyorum. Brawl Pass'imi de bitirdim. Yani şu an 32 günüm var. 32 gün boyunca büyük kutu biriktireceğim. Her gün bir büyük kutu desen yani 30 büyük kutu birikmiş olur diye düşünüyorum. Yani 19.000 oldum. Colette'i de işte 20'ye doğru kasıyorum. Aslında dükkanda Colette olsaydı Colette'e enerji verirdim. 1761 altınım var. Ya taşımda çok güzel şeyleri harcayabilirim de emin olamadım. Mesela Colette'le bir yer atalım. Yani 19.000 de oldum. Sezon beni bitirecek. Hesabımı zaten göstereceğim. Belki yani hesabıma geçip Mortis'te oynarım. Adam adını soru işareti yapmış. Çok güzel. Dur bir. Şu kutuyu alayım ben. Yani arkadaşlar kısacası 19.000 oldum, bir video atacaktım da Colette çıkarttığımda onu rütbeye kasacaktım. Ama işte ondan sonra benim canlı dersim vardı. Canlı dersten sonra da video çekmeye fırsat bulamadım. Ondan sonra işte videoyu da çekmeye fırsat bulamayınca Colette'imi video çekmeyi unuttum. 16 rütbeye kadar kastım. Yani 9 rütbede bıraktım. Daha bir bay bay diyemeden videoyu durdurdum. Tamam, ilk dörde girdik. Çok güzel. Şu Colt beni bitirir. Ben şunu bir alayım. Çok güzel. Tara tara tara. Tara tara. Neyse, üçüncü olduk, iyi. Yani arkadaşlar kısacası da böyleydi. Ya videoda bitmesin diye ne yapabilirim mesela? 19.000 kupa oldum. Şimdi 35 karakterim var. İyi, güzel. Oranlarıma bakayım.
Dükkanda güzel bir teklif varsa alırım Brawl Pass'e böyle karşılık gelen bir şey. Yani ama Brawl Pass'e karşılık gelen bir şey yok. Yani böyle 10 mega kutu teklifi olsa 89 taşa alırım. Ne diyormuş? Gizemli oranım zaten kolle çıkartmıştım. Çıkmaz bir daha bir şey diye düşünüyorum. Bir dahaki Brawl Pass'te de acaba ne yapabilirim? Şimdi ben sezonda o zaman kaç eksi yiyeceğimi hesaplamaya çalışayım. 10, 12 gün diyelim biz bunu saatle beraber. Yani kaç jetonumuz alırız? Mesela Shelly'den 50 aldım. Tamam. Bundan da 70 aldım. Kaç etti? 120. Tamam. 120'den sonra kaç etti bu da? 170 etti. Bulum 22 rütbe 170'e 90 eklersem 30 etse 260 ediyor. 260'a 70 eklersem 260, kafa gitti tamam ama tahmini diyorum. Tahmini 3000'in altında almam. Benim 1525'im varsa bir de üstüne 4000 eklersem 5000 falan olur. İyi, güzel. Yani amacım benim şey almak. Karanlık Mecha Crow. Çok da sevdiğim bir kostüm. Yani başka ne yapabilirim ki? 19.000 kupa oldum, bu kadar mı? Videoda kısa oldu ya. Ya o zaman Mortis oynayayım. Yani hesabıma Tomar 753 adlı bir hesabıma geçtim arkadaşlar. Bunda da görev olarak Mortis olsaydı güzel olurdu da aslında burada bir büyük kutu var. Bu hesabı da uzun zamandır karakter de çıkmıyor. Yani o zaman bir el Mortis atalım. Aslında Mortis 20 rütbeye de kasabiliriz. Şimdi acaba şey mi yapsam? Böyle çok görevi olan bir de uzun zamandır bir hesabım var karakter çıkmayan. Onunla aslında şey yapabilirim ben. Biriktirip hemen hızlı bir şekilde kutu açılımı da yapabilirim. Ama bu sefer başlık karışık olur. Tamam, yine de bir şey yapmaya çalışırız. Bakalım bu maçı kazanabilecek miyiz? Ben Mortis'in şey aksesuarını seviyorum. O kamp küreğiydi galiba, adını tam hatırlamıyorum. Yok, bunun adı kamp küreğiydi. Gel. Gel. O. Bir dahakine aksesuarını basacağım. Ben bu aksesuarın tam ne yaradığını şey bilmiyorum. Benim tam bildiğim yanlış eğer bilmiyorsam bu benim 4 saniyeliğine mermimi daha hızlı dolduruyor yanlış bilmiyorsam. Aklımda öyle kaldı çünkü. Şimdi Penek ultisini atsın. Gel bana ultini at. Aa, atamadı bu. İzin vermedi, tamam. O zaman aksesuarımı adamla gireceğim. Gir.
Çok kötü bir aksesuar. Aha, takıldım taşa. Ben Mortis oynamayı fazla beceremiyorum ya. Ya da harita buna uygun değil. Harita güzel değil. Supercell de değişik değişik haritalar yapıyor. Bizim Lou fena. Gel sen gel. Ya 3 kişi de alıyorsunuz o Frank'i ben almıştım. Şimdi haksızlık yok mu? Ben o Frank'i almıştım. Neyse şimdi gelsin. Tamam, Edgar'ı salmam. Aldım. Edgar. Edgar yavaş. Tamam, gol geliyor. Şimdi gol atmaya gidiyorum. Kamp küreğini basıp acaba hızlıca mı atmayı denesem? Dur bir, tamam. Şöyle hadi hadi. Şimdi biz gol yer miyiz? Ben atacağım. Şimdi güzel bir pozisyon da arıyorum. Tamam, gol yedik. Çok güzel. Bu maçı kaybettik. Tamam, 20 saniye zaten hiçbir şey yapamayız. Zaten adamların ultisi falan da var hepsi. Aslında da şu ultiyi basmasam ben kaleye gol atabilir miyim? Yok, tamam. Maç bitti. Ben bu hesapları normalde Mortis 18 rütbeydi. Maalesef yenildik. Arkadaşlar başka bir hesabıma geçtim. Bu da benim aslında hem para biriktirdiğim şey olacağım kendime. Burada demir bir kostüm ve kostümlü bir hesabım. Yani burada güzel kostümlerim var. Az ama güzel kostümler. En baştan başlayalım. Yani böyle kötü kostümler zaten bu bedava bir kostüm. Şey var. Brock sahilde var. Bir de normal herkese verilen Retro Brock. Barley'de Akçaağaç Barley, Büyücü Barley var. Poco, Rosa, Rico, Jackie. Ha, Penny de var. F Penny aldım bu hesaba da. Edgar, Bibi. Tamam, bunlarda da zaten yok. Hesabımızın oranına bakalım. Biraz şey dağınık bir video oldu ama bir şey olmaz. Tamam, destansı oranı da iyi. Görevlerine bakalım. Önümüzde ücretsiz kutu, büyük kutu, bir de enerji var. Tamam. Çok iyi. Aa, çok güzel. Neymiş? Poco ile 4 maç kazanmalıyım. Ben o zaman hemen hızlıca kazan. Evet arkadaşlar. Ücretsiz kutumu aldım. Ücretsiz kutudan bir şey çıkmadı ama bizim burada bir boğumuz var. Boğumuzu hemen alalım hızlı bir şekilde. Buna verelim. Altın. Ve boğuyu aldık arkadaşlar. Ve kısacası videoda bu kadardı arkadaşlar. Biliyorum biraz karışık bir video oldu. 19.000 kupa oldum. Hemen.
Evet arkadaşlar, 19.000 kupa oldum, burada gözüküyor. Tamam. Yani videoda bu kadar da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.